Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene.
Yeter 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 bana. Senin insanını ya, insan değil misin sen ya? Yeter, yeter. Kurban olayım. Bak her şey yaparım yeter. Serdar. Aa! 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 Yeter, yeter. Yeter, yeter. Aa, sen sikmiyorsun oğlum, tecavüz ediyorsun lan. Ah, ah. Ya Serdar yabancı değilim ya. Ah, ah. Öyle vurma, öyle vurma ne olursun. Lan, lan, anam, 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 anam. Ah, ah, ah. Ya yeter çıkar, yeter çıkar ne olursun. Serdar ne olursun.
Giden gidene.